Önerge üzerinde Siirt Milletvekili Sayın Kadri Yıldırım konuşacak. Buyurun Sayın Yıldırım.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Muhtelif konu ve tasarılar meclise getirilirken ve bu konu ve tasarılar geniş halk kesimlerini ilgilendirirken pek dikkate alınmayan bir önemli prensibe dikkat çekmek istiyorum ki o da istişaredir. İstişare doğruyu bulmak için ilgili kişi ve kesimlerin görüşlerine başvurarak yapılan görüş alışverişidir ve kararları da bu görüş alışverişin sonucuna göre vermek veya vermemektir. İstişare kolektif bir akıl olgusu olduğu için diktatörlüğe giden yolu kapatmanın da en etkili ve önemli yoludur. Said Nursi'nin dikkat çektiği gibi tasadüm-i efkardan hakikat doğar. Yani farklı fikirleri, görüşleri çatıştırmaktan gerçekler ortaya çıkar. Dinimiz İslam'da istişareye büyük önem veren bir dindir. Örneğin Kur'an-ı Kerim'in bir ayetinde Allah Hazreti Peygamber'e hitaben şöyle emrediyor. Ve şavirhum fil emir. Yani bir şey yapmak isterken, bir şeye karar verirken insanlarla istişare et. Bu emre harfiyen uyan Hazreti Peygamber hiçbir şeye tek başına karar vermemiş, her kararı ortak akıl olan istişareye göre almıştır. Hiçbir zaman her şeyi ben bilirim dememiş, kendi görüşü olmasa bile, katılmasa bile istişare neticesinde ortaya çıkan karara her zaman uymuştur. Hazreti Peygamber bir hadisinde şöyle buyuruyor: Ma khâbe men isteşare. Yani istişare edenler zarar etmezler. Hazreti Efendimiz, Hazreti Ali Efendimiz de şöyle diyor: İstişareyi terk edenler doğru yolu bulamazlar. Mecliste bunun somut örneklerine rastlamamız az da olsa mümkündür. Örneğin İstişare edilmeden getirilen kayyum tasarısı ile Hakkari ve Şırnak illerinin ilçe yapılmak istendiği tasarıların doğru olmadığı istişare neticesinde ortaya çıktı. Ve bu tasarıların şimdilik geri çekilmesinin de yine istişare ile doğru olduğu ortaya çıktı. Gönül ister ki bundan sonraki tasarılar ve konular da dört partimizin istişaresiyle ve kolektif aklıyla kabul edilsin veya reddedilsin. Halkın ilgili kesimlerinin görüşlerine başvurularak kabul edilsin bunlar veya kabul edilmesin. O zaman Hazreti Peygamber'in buyurduğu gibi istişare edenler zarar etmezler ve o zaman Hazreti Ali Efendimizin buyurduğu gibi istişareyi terk edenler doğru yolu bulamazlar. Ben de bu mecliste bu istişare mekanizmasının hakkıyla yerleşeceği ümidiyle Yüce Meclisi, bütün saygıdeğer milletvekili arkadaşlarımı selamlıyorum ve bu son günde, son gecede bu tatilin hepimize hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Yıldırım.